I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir beta güncellemesi yayınlandı. Arkadaşlar, şimdilik sadece Android için beta güncellemesini yayınladılar. Tabii ki bu aralar çok sıklıkla beta güncellemeleri gerçekleştiriliyor. Android için yeni sürümler çıkıyor. Bu arada Minecraft Pocket Edition sürümü 1.1.0.4 olarak güncellenmiş beta olarak tabii ki arkadaşlar. Ve sadece Android kullanıcılar şu anda bu güncellemeden faydalanabiliyor. İndirme linklerini sizlere açıklamalar kısmında vereceğim. Şu anda güncellemeyi yapıyorum. Ama arkadaşlar çok fazla yenilik yok. Birkaç hata düzeltilmiş, bunları söylemem gerekiyor. Özellikle son gelen Chinese Mythology map ile ilgili bir hatanın düzeltildiği ve küçük bir de bug'ın giderildiği söyleniyor bu güncellemede. Tabii ki resmi olarak açıklanan güncelleme içeriklerine baktığımda öyleydi. Şimdi arkadaşlar güncelleyeceğim ama bazen Mojang böyle söylemeyip de oyun içerisine eklediği bazı gizli özellikler olabiliyor. Bakalım bunlarla karşılaşacak mıyım bilmiyorum. Şimdilik Minecraft Pocket Edition'ı açıyorum ve güncellemede neler olduğuna göz atmak istiyorum. Hemen bekliyorum şu anda. Evet, oyunumuz açıldı. Güncellemenin 1.1.0.4 olduğunu ekranlarınızda görebiliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına girdiğimde herhangi bir değişiklik var mı diye bakmak istiyorum. Özellikle bazen dil kısmına sıklıkla giriyorum ki arkadaşlar, bunun sebebi Azerbaycan dilinin de eklenip eklenmediğini görmek için, tabii ki kardeş ülke olduğu için önceden biliyorsunuz Türkçe geldi mi diye bakıyorduk. Şimdi Azerbaycan dili geldi mi diye bakmaya çalışıyoruz. Evet, buralarda herhangi bir değişiklik yok gibi özellik bakalım burada. Evet, siteye gidiyor. Yeni özellikleri görebilmek için bir buton var. Aynen orada siteye yönlendiriyor arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlar kısmına giriyorum. Herhangi bir değişiklik yok gibi görünüyor. Buralardan bakıyorum. Storage'a giriyoruz. Storage'da da dünyalarımız falan var. Her neyse. Burayı da çıkalım. Oyuna girelim. Oyun içerisinde herhangi bir değişiklik var mı yok mu? Bunları görmek için herhangi bir dünyaya bağlanıyorum. Bakacağım. Bloklarımız var mı? Ondan sonra particle komutu gelmiş mi? Sol elimize ekstra item alabiliyor muyuz? Bunları görmek için girdim arkadaşlar. Öncelikle particle komutunu kontrol etmem lazım. Hemen bakıyoruz. Particle. Evet, particle gelmemiş arkadaşlar. Particle komutu ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bir hata var oyunda arkadaşlar. Bunu ben daha önce keşfetmiştim ama söyleyemedim sizlere. Bu hata nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu anda yazma ekranına tekrar dokunduğumda yazacağım klavye çıkmıyor arkadaşlar. Böyle bir hata var. Sizde de var mı bilmiyorum ama klavyeye dokunmama rağmen çıkmıyor. Particle yazdım. Sonra ekstra şeyler yazmak istiyorum ama çıkmıyor görmüş olduğunuz gibi. Tekrar deniyorum arkadaşlar. Bakın herhangi bir şey yazıyorum. Mesela komut yazdım. Give yazacağım arkadaşlar. Give yazıyorum. At p yazıyorum.
Buraya sonrasında herhangi bir şey yazmak istediğimde öncelikle yazmadan çıkıyorum. Klavyeyi indiriyorum yani aşağı. Klavyeyi aşağı indirdiğimde tekrar yazmak istediğim yere dokunuyorum. Çıkmıyor arkadaşlar. Yani burada bir hata var. Bu daha önce bir önceki sürümde geldi bu hata. Tabii ki bu sürümde arkadaşlar devam ediyor. Bu hatayı herhalde bilmiyorlar. Ben bunu iletirim kendilerine. İnşallah düzeltirler. Evet, particle komutu gelmemiş. Aynı zamanda şöyle envanterimize baktığımızda yeni bloklar var mı yok mu diye kontrol ettiğimde herhangi bir değişikliğin olmadığını görüyoruz. Biliyoruz ki arkadaşlar tam sürümde papağanların da Minecraft Pocket Edition oyununa eklenmesini bekliyoruz ama burada hala papağanlar eklenmemiş olarak görünüyor. Ve şöyle ok alalım envanterime, bir de totem aldım. Bakalım sol elimize ekstra item yerleştirebiliyor muymuşuz? Hayır arkadaşlar, sadece yine ok ve totem yerleştirebiliyoruz. Bunun dışında sol elimize başka hiçbir şey alamıyoruz. Ama ilerleyen günlerde muhtemelen meşale veya diğer itemlarda sol elimize alabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, güncellemede başka neler yeni? Bakalım bloklarda yenilikler var mı yok mu? Tabii ki ilk göz atışı olarak herhangi bir şey görmüyorum. Bir de bu sürüm arkadaşlar gece çıktı, hatta akşam çıktı diyebiliriz. Ama ben canlı yayında olduğum için video çekiyordum. O yüzden bu videoyu hızlı bir şekilde atamadım. Sabaha nasipmiş. İndirme linklerini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan indirip sizler de deneyimleyebilirsiniz bu sürümü. Tabii ki arkadaşlar her yeni beta sürümünü zaten bir beta kullanıyorsanız yeni çıkan betayı da kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Birkaç hatanın düzeltilip önümüze sürülmesiyle alakalı bu beta güncellemesi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.